Vallahi kurt gibi acıktım ya. Heh geldi. Ee, Koray yok mu?
Yok efendim, bu akşam gelmedi.
Tamam. Şeymacığım ne yapalım, ne yiyelim? Ortaya bir şeyler söyleyeyim mi karışık ha?
Ee, Meteciğim, ben hiçbir şey beğenmedim de acaba başka bir yere mi gitsek?
Ay yapma Şeyma, bütün gün gir çık gir çık. Vallahi yoruldum ya. Burada yiyelim güzel güzel, sonra otelimize gideriz.
İyi tamam, sen seç bir şeyler, ben ne istiyorsan yerim. Aşkım artık hesabı mı istesek ha?
Ya Şeyma, boğazıma dizdin yemeği ya. Nedir bu acelem? Yiyeceğiz kalkacağız işte.
Yok canım sen ye de yani hesap hazırda dursun öyle, hemen kalkar gideriz sonra işte.
Sonra bir kahve içmeyelim.
E, otelde içeriz.
Ee, hesabı alabilir miyiz?
Vay! Kimler, kimler?
Selam.
Neredesin kızım sen? Yoksun piyasada, hiç arayıp sormuyorsun. Ortamlarda da görünmüyorsun.
İş güç koşturuyorum.
Görüşelim ya. Özleştik.
<clears throat>
Ee, bu arada nişanlım Mete, e, Can.
Nişanlı mı? <laughs> Şaka ediyorsun herhalde. Oo, sen ciddisin. E hadi hayırlısı. Neyse, ben sizi baş başa bırakayım. Hadi. Eyvallah.
Şu demin gelen beyefendiyi ben tanıyorum. Yani tanıyorum derken buranın sahibi var, arkadaşım Koray. Onun arkadaşlarından biri. Sen nereden tanıyorsun?
Ee, ben de canım yani e, pek tanımıyorum. Arkadaşımın arkadaşı. Bizim e, arkadaş grubumuz ortaktı. Sonra dağıldık.
Hı, anladım.
Ya on saattir hesap bekliyoruz ya. Baktım orada başka işlerle uğraştın. Allah Allah, zaten yemekler de çok kötüydü. Bir daha gelmeyiz biz buraya.
Şeyma? Post makinesi alabilir miyiz?
Ha. Bir de post makinesi bekleyeceğiz. Kim bilir kaç saat bekleriz daha. Hayret bir şey ya.
Şeyma neyin var? Niye böyle gerginsin?
Ya gergin değilim Mete. Uyuşukluğa gelemiyorum ben. Sevmiyorsan işini git kendine başka iş bul. Ben de hizmet sektöründen geliyorum. Tezgahtarlık yaptım kaç sene.
Ben bir tuvalete gideyim, sonra kalkarız.
Vay, kimler kimler.
Nişanlım Mete, e, Can.
Nişanlı mı? <laughs> Şaka ediyorsun herhalde.
Mete, ne oldu, iyi misin?
İyi, yok bir şey.
Hayırdır ortak?
Ayaz böyle apar topar oldu ama sana bir şey sormam lazım yoksa kafayı yiyeceğim.
Ya tamam lafım olur, saçmalama. Dinliyorum.
Bak, bir şeyi çok öğrenmek istiyorsun. İçin içini kemiriyor. Hatta geceleri uyuyamıyorsun. Ama bir yandan da öğrenmek istemiyorsun. Çünkü öğrendiğin şey senin canını yakacak. Bunu biliyorsun. Hatta eminsin. Şimdi bütün bunların üstünü örtüp, kendine yalan söyleyip mutlu olmayı mı tercih ederdin? Yoksa, yoksa her şeye rağmen gerçeğin peşinden gitmeyi mi? Ha?
Bence sen bunun cevabını çok net biliyorsun.
Koray?
Vay, eski dost. Ne yapıyorsun?
İyi kardeşim gel. Sen nasılsın?
Bir iyi bir kötü idare ediyoruz işte.
Ya dün geldik buraya bir arkadaşımla ama sen yoktun.
Dün ufak bir işim vardı, onu hallettim. Tüh, denk gelemedik bak. Gel otursana.
Heh, eyvallah. Sağ olasın.
Yorgun görünüyorsun be oğlum.
Ben? Eh, biraz.
Hadi beni gece hayatı ve kadınlar mahvetti. Peki seni mahveden şey nedir?
Beni...
Zaman.
Ohoho, ağır cevap. Hep böyle sofistike bir adamdı zaten. Kim bilir, çoluk çocuğa da karışmışsındır.
Yok yok. Be- bekar hayat.
<laughs> En iyisi. Tüm kadınlar bizim.
Ya. Kadınlar demişken sana birini soracağım. Belki tanıyorsundur. Kızıl saçlı Şeyma. Şeyma Çetin.
Oho, ne diyorsun ya? Sana mı?
Yok, bana değil. Bir arkadaşımla beraber de onun için soruyorum.
Hı, ya abi ne diyeyim ki şimdi? Fazla da bir şey demek istemem ama... Biraz rahat bir kız.
Nasıl yani? Anlatsana biraz. Çünkü ciddi düşünüyor bu arkadaşım da sen tanımazsın Atakan. Onun için soruyorum.
Ee, hakkında çok hikaye var aslında. Ee, dedikodu mu, gerçek mi bilmiyorum. Ama şey bir kızmış. Ben anlatayım, ondan sonra sen karar ver istersen. E, bu arada soda moda bir şey alır mısın Meteciğim?
Yok sağ ol. Ben iyiyim böyle.
Meteciğim ben şu hesapları muhasebeye teslim edeyim, hemen geliyorum.
Tabii tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.